Mutlu günler diliyoruz sayın seyirciler. 360 ekranlarında ekonomi sayfasıyla karşınızdayız. Haftanın ikinci iş ve işlem gününe girdik ve jeopolitik riskleri yakından takip ettiğimiz ve aynı zamanda merkez bankalarının haftaya damga vurduğu yeni bir haftadayız, yeni bir gündeyiz. Ve baktığımız zaman merkez bankaları aslında dün bizim Merkez Bankamızda önemli faiz indirimine ilişkin açıklamalar geldi. Enflasyonda düşüş devam ettikçe faizler de indirilecektir mesajı çıktı ve bunun yanı sıra tabii ki bugünden itibaren gözlerimiz ABD Merkez Bankası Fed'de olmaya devam edecek. Çünkü Fed'in 2 gün sürecek olan toplantısı bugün başlıyor. Yarın da çarşamba günü itibariyle de aslında verilen mesajlar çok büyük önem taşıyacak. Çünkü Başkan Janet Yellen'ın konuşmaları, piyasaya vereceği mesajları yakından izleyeceğiz ve bu jeopolitik risklerin yanı sıra aslında piyasaların nasıl şekillendiğini bizlere gösterecek. Borsada ikinci seansa baktığımız zaman aslında olumlu bir hava var. Bugün %1.36'lık yukarı yönlü hareketle 78.698 puandan işlem görüyor ve dolar TL'de de 2.13'e kadar gerileme olduğunu görüyoruz. Şimdi bu verileri değerlendirmek üzere XTB Forex Araştırma Grup Başkanı Sayın Halil Reçber telefon attığımızda. Hoş geldiniz Halil Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Reyhan Hanım.
Çok teşekkürler. Evet, piyasalar bir yandan özellikle iç piyasaların gözü bir yanda jeopolitik risklerde, Irak'taki gelişmelerde olmaya devam ediyor. Ama bugün borsada biraz daha olumluya dönmüş bir hava var. Bunun kalıcı olup olmadığını ben sormak istiyorum size.
Evet, aslında tabii ki yaklaşık 4 iş günüdür Borsa İstanbul'da bir düzeltme görüyoruz. Dolayısıyla bu düzeltmenin ne kadar süreceği sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi aslında jeopolitik gelişmelerin etkisi, Musul'daki gelişmeler, bunları dikkate aldığımızda belki de bu düzeltmenin son dönem trende baktığımızda düzeltme sürecine yakın gelmiş olması anlamında baktığımızda normal olarak görebiliriz. Yani burada tabii ki Borsa İstanbul'un özellikle 78.000, 77.500 bölgesi üzerinde kalması bu anlamda en azından önümüzdeki birkaç günlük süreç içinde hareketin belki de biraz daha tepki vermeye yönelik, biraz daha bu son bir haftada yaşamış olduğumuz negatif gelişmelerin normalleşmesi yönünde bir işaret olacaktır. Faizler tarafına baktığımızda zaten faizlerde ilk etapta bu gelişmelerle birlikte oluşan tepkinin artık yerini yavaş yavaş normalleşmeye bıraktığını görüyoruz. Bunun ötesinde belki de biraz daha faizlerin reaksiyon vermemiş olması Borsa İstanbul tarafında biraz daha toparlamayı getirecek hareketlerin için başında olacaktır. Özellikle döviz tarafına baktığımızda ise döviz tarafında özellikle son 2,5 aylık periyotta 2.15, 2.10 ve 2.06 bölgesindeki yatay bandın üst noktasını test edildiği bir noktadaydık. Ama burada tabii ki bize özel bir hareketin olmadığını burada söyleyebiliriz. Çünkü Son 3 haftaya baktığımızda hemen hemen tüm gelişmekte olan ülke para birimlerinin dolar karşısında bir değer kaybı söz konusu. Özellikle Güney Afrika randının %5'lerin üzerinde bir değer kaybı söz konusuydu. Hindistan rupisinin %3'e yaklaşan bir değer kaybı söz konusuydu. Aynı şekilde bizde de liranın dolar karşısında %3'e yakın bir değer kaybı söz konusuydu. Brezilya realine baktığınızda belki %1,5 bir kayıp söz konusuydu. Biraz daha Brezilya ayrışmış durumda ama genel yapı itibariyle baktığımızda bunun sadece bir tepkiyle sınırlı olabileceğini, dolayısıyla yine bu para birimlerinin Türk lirasının da aynı şekilde dolar karşısında tekrar bir değer kazanımı içine girebileceğini söyleyebiliriz. Çünkü faiz hadlerine baktığımızda çok da yukarı yönde gidebilecek bir isteğin olmadığını, hatta özellikle Merkez Bankası'nın yapacağı toplantının burada faiz indirimine yönelik beklentilerin ağır bastığı bir dönemde belki de tansiyonun biraz diğer taraftaki gelişmeleri düşündüğümüzde normalleşmesiyle birlikte tekrar olumlu, hızlı bir havaya dönebileceğimizi söyleyebiliriz yani.
Evet, geçen hafta aslında Merkez Bankası'nın 250 baz puanlık bir indirime gidebileceğini söylemiştiniz. Böyle bir öngörünüz vardı ama bu öngörü Musul'da yaşanan, yani Irak'ta yaşanan gelişmelerden önceydi.
Evet.
Şimdiki öngörünüzü ben merak ediyorum. Herhangi bir değişiklik yaptınız mı bu tahmininizde, yoksa hala Merkez Bankası'nın 250 baz puanlık bir indirime gidebileceğini düşünüyor musunuz?
Ben açıkçası Merkez Bankamızın yapmış olduğu, geçmiş dönemlerde yapmış olduğu faiz indirimlerine baktığımızda herhangi bir değişiklik olmadığını, daha doğrusu beklentimi koruduğumu söyleyebilirim. Çünkü genel son 6-7 yıla baktığımızda Merkez Bankası'nın seri bir takım faiz indirimleri yaptığını görüyoruz. Enflasyondaki düşüş ve akabinde kurdaki düşüş ve olumlu havanın esmesiyle birlikte Türk lirasına ilginin artmasıyla birlikte burada tahvile ilgi dolayısıyla dövizi de düşüren bir hareket olmuştu. Ve Merkez Bankası 50'şer baz puan, 25'er baz puanlık indirimler yapmıştı ama 6,5 yıl dikkate aldığımızda enflasyon ortalamasını bu yıl %7-7,5 arasında olacağını varsaydığımızda belki de bir kere de bir faiz indirimi yaparak bütün önümüzdeki 4-5 aylık süreci bu manada önceden tahmin edebilmesine yönelik. Çünkü ön yüklemeli bir politika izlediğini düşünecek olursak böyle bir durumun olma ihtimali devam ediyor bence.
Evet.
Çünkü en azından geçmiş dönem Merkez Bankası faiz kararlarına baktığımızda bu tür hareketlerin olduğunu söyleyebiliriz. Benim için açıkçası sürpriz olmayacak.
Çok teşekkür ediyoruz. XTB Forex Araştırma Grup Başkanı Sayın Halil Reçber konuğumuz olduğunuz için görüşlerinizi paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.